Ay hoş geldin. Bu yaz nerede dalsam diye bakıyorum. Denize tabii ki tatlım, nereye olacak? Ama boş boş dalmayayım diyorum. Şöyle batık falan keşfetsem çok eğlenceli olmaz mı? Belki de Atlantis'i keşfederim. Kayıp kıta var ya hani. Hem onu keşfedersem dünyaya huzuru ve barışı da getirebilirim. Yemyeşil, zeki insanlarla dolu muhteşem bir ülkeymiş kendisi. Tabii ki yok böyle bir ülke. Gel ben sana işin asıl yüzünü anlatacağım. Gel. Efendim, yüzyıllardır kayıp olduğu iddia edilen kıta parçası Atlantis'in varlığı hayalperestleri, okülüstleri ve yeni çağcıları büyüleyip durmuş. Hakkında yazılmış, tartışılmış binlerce kaynak var. Ama ben size bu kaynakların derininde boğulmadan böyle bir uygarlık gerçekten var mı yoksa yok mu onu anlatacağım. Şimdi önce şu Atlantis muhabbetinin kökeniyle başlayalım. Atlantis ilk kez karşımıza Platon'un M.Ö. 330 yılında yazdığı Timaeus ve Critias adlı iki diyaloğunda geçmiş. Şimdi günümüzde çiçek, böcek, mutluluklar dünyası gibi tasvir edilse de bu Atlantis, Platon hiç öyle anlatmamış canım. Platon'un hikayesinde teknolojik olarak inanılmaz gelişmiş fakat vicdanını yitirmiş Atlantisliler dünyayı ele geçirmeye çalışır. Karşılarındaki yegane engelse vicdanını asla yitirmemiş, inanılmaz güçlü Atinalılar. Arkeoloji profesörü Ken Federfraut, bir saniye çok uzun bir kitap adı var yine. Sahtekarlıklar, Mitler ve Gizemler, Arkeolojide Bilim ve Sahte Bilim adlı kitabında Freud'un bu diyaloglarında geçen hikayenin Star Wars'un eski Yunan versiyonu olduğunu yazmış. İyi de yazmış ha. Güç onunla olsun. Ay hikaye resmen propaganda. Hani Atlantisler bugün var olsaydı yerlileri bizi ya öldürür ya da köle haline getirirdi. Ama kahraman ve güçlü Atinalılar sayesinde şu an bu medeniyet suların altında. Yav he he, ben de yedim. Peki ben nasıl bu kadar eminim bunun sadece bir hikaye olduğundan? Çünkü tatlım, dünyanın hiçbir yerinde şu ana kadar Atlantis'le ilgili hiçbir kayıt bulunamadı. Yahu hala binlerce yazıt mazıt var o Yunanistan'da Yunanlılardan kalma. Herhalde içinde bu kadar büyük bir medeniyetten bahseden bir tanesi olurdu değil mi? Saçmalık resmen. Ay tamam, evet Atlantis'in bir hikaye olduğu biliniyor ama bazı insanlar da garibim ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye ömürlerini Atlantis'i bulma peşinde heba etmişler yahu. Birçok Atlantis uzmanı buna dayanarak dünyanın her tarafında çeşitli kayıp kıtalar olduğunu iddia etmiş. Kendi argümanlarına dayanarak bu kayıp kıtaların Bolivya, Atlantik, Karayipler ve sıkı durun Türkiye sularında olduğunu iddia etmiş.
Kız ülkenin altında yatır varmış ya la. İşler ondan rast gitmiyor bizim ülkede. Ay merak etmeyin. Platon abi Atlantis'in nerede olduğuna dair tam konum vermiş resmen. Cebeli Tarık Boğazı'nın az ilerisinde Atlantik Okyanusu'nda. Giderken sağda, dönerken solda tatlım. Adını da herhalde Atlantik'ten almış. Atlantik, Atlantis. Benziyor. Ama tabii ki bu bölgede yapılan araştırmalarda Atlantis'e ait herhangi bir kayıt bulunamamış tatlım. Herhalde okyanusun metrelerce altına inen sondalar, dalgıçlar ya da oşinograflar koskoca kıtayı gözden kaçırmış olamaz değil mi? Dahası tatlım, tektonik levhalar adeta Atlantis'in var olmasının imkansız olduğunu kanıtlıyor bize. Kıtalar kaydıkça okyanus tabanı daralmak yerine iyice yayılmış. Yani Atlantis'in batabileceği pek bir yer yok. Aslında Platon'un gerçekte yazdığı şey açıkça ahlaki bir hikaye. Hikayedeki ayrıntılar bariz bir şekilde değiştirilmiş. Bu değişimlerin de maddi getirileri olduğu çok açık. Ama bizim asıl düşünmemiz gereken şey, ütopyalara neden bu kadar meraklıyız? Belki bunun cevabını bulursak sadece hayal kurmak yerine kolları sıvayıp bir şeyler yapmaya karar veririz.